Banka borcu yüzünden hapse girebilir miyiz? Elbette borcunuzu biraz geciktirdiniz diye kimse bileklerinize kelepçe vurmayacak. Fakat borcunuzu ödemediğiniz takdirde hapse girmeniz bir olasılık olabiliyor. Bankaya olan borcunuzu ödemediğiniz takdirde banka sizinle bir anlaşma yoluna girer. Borcunuzu ne kadar sürede ödeyeceğinize dair bir söz vermenizi ister ve size sözleşme imzalatır. Bu imzadan sonra borcunuzu ödemezseniz hukuki olarak sözünüzü tutmamış sayılırsınız. Bu da sözleşmeyi ihlal suçu işlemeniz demektir. İlgili suçun cezası da tazik hapsi olarak da bilinen 3 aylık bir hapis cezasıdır. Bu nedenle eğer ödeme işleminizi düzenli olarak gerçekleştirmeyecekseniz ödeme sözünde bulunmamanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Peki bu hapis cezası borçlarınızı siler mi? Tazik hapsi borçlarınızı silmez. Hatta faiz işlemeye devam eder.